Kesinlikle ve kesinlikle kafandan çıkar. Tamam mı Şimoncuğum?
Simon.
Hadi.
Ajdar, çok önemli bir bilgiyi veriyorum.
Uzaya yolladığın Tesla.
Bugün Rockefeller'la görüşmelerimizde
Bir dakika Mark. Mark, girme araya. Söyle, evet Şimoncuğum, söyle.
Bugün Rockefeller'la yaptığımız görüşmeler sonucunda senin İsveç Büyük Bankası'ndaki paralarınızdan 50 milyon trilyon doları Büyük İsrail Robo Ajdar klonlama fabrikasına yatırmaya karar verdik.
O klonlama fabrikasından sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bana benzer insanlar yaratarak ne yapmaya çalışıyorsun? Senin derdin ne? Bir önce derdini söyle. Klon yaparak ne yapmaya çalışıyorsun? Yani güya benim etkimi mi azaltacaksın? Amacın ne?
Ajdar'a benzeyen robotlar üreterek Ajdar'ı yok etmek.
Sen rahatsız mısın? O klonlar sonuçta o robotların hepsi enerjiyle çalışmıyor mu? Vücutlarında bir batarya var değil mi? Bir batarya var. O batarya bittiğinde senin robotların ne olacak?
Benim yeni nesil robotlarım bütün bataryasını güneşten alıyor.
He, güneşten batarya şey olacak, dolacak ve o güneş enerjisiyle dolan o şey insanlara saldıracak. Doğru mu?
Kesinlikle.